Olarak okuyalım madem Halil İbrahim kardeşimiz şey yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina ve nebiyyina ve habibina ve şefi'ina ve kaidina ve raidina Muhammed ibn Abdillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 13.
Amin.
notaya kadar bir nota değil mi?
Yani nasıl arzu ederseniz abi, takdir sizin.
12. nota. Ey bu notaları dinleyen dostlarım. Evet. Biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak gizlemesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru ve niyaz ve münacatını bazen yazdığımın sebebi, ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmet-i ilahiyeden rica etmektir.
Bir.
Yani üstadımız vefat ederken bugün bir kardeşimiz bana göndermiş de, yani bütün dünyasını tek bir sepete sığdırıyor üstad. Bakın, Urfa'da bir otel odasında vefat eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden geriye şu eşyalar kaldı. 23 Mart 1960. Bir çift lastik ayakkabı, bir sepet içinde çaydanlık, sefertası, çarşaf, mendil, bohça, çamaşır, bir havlu, bir dua kitabı, eski yazı takvim, iki kalem ve bir kırık gözlük. Yani üstadımızın dünya mameleki namına olan şeyler işte bunlar.
Ya.
Ama öyle bir eser, öyle bir hazine bıraktı ki ta inşallah kıyamete kadar nesiller Kur'an'ın tefsiri olan bu nur risalelerini okuyacak, mütalaa edecek, istifade edecekler. Ve yani imanlarını kurtaracaklar inşallah. Böyle bir hazine. Evet. Evet, kısa bir ömürde hadsiz günahlarıma kefaret olacak muvakkat lisanımın tevbe ve nedametleri kafi gelmiyor. Sabit ve bir derece daim olan kitabın lisanı daha ziyade bu işe yarar. İşte 13 sene evvel haşiye bu risalenin telifinden 13 sene evvel. Acaba bu risale hangi senede telif edildi? Lemalar. Yani Barla'da.
Lemalar
Barla'da ya.
Barla hayat.
bir kısmı Isparta'da yani 1932 falan oldu.
Evet işte. 32, 30'lu yıllar. <clears throat> Dağdağlı bir fırtına-i ruhiye neticesinde eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarına inkılap edeceği hengamda,
İşte Sarıyer'de
Sarıyer'de o.
gençliğin gaflet uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım bir anda şu münacaat ve niyaz Arabi yazılmıştır.
anda
Bir kısmının Türkçe meali şudur ki, yani üstadımızın bütün hayatı dua arkadaşlar, dua.
gençliğin gaflet uykusundan ihtiyarlık sabahı
Yani gece hayatı, babam rahmetli bir ara diyor bize müsaade etti hizmetine, hususi hizmetine şey yapalım, sonra reddetti diyor. Yani hiç kimseyi almıyor. Yatsı namazından sonra ta sabah namazına kadar. Ve iniltilerini duyardık diyor üstadımızın. Yani o tazarrularını, o dualarını. Zaten Barla'da biliyorsunuz o çınar ağacının üzerinde vesaire, Çam Dağı'nda. Evet. Ey Rabb-i Rahim'im ve ey Halık-ı Kerim'im, benim su ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti.
Alemi
Ve o ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır. Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Ya. Bil müşahede göre göre gayet süratle sağa ve sola inhiraf etmeyerek ihtiyarsız bir tarza vefat eden ahbab ve akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaşıyorum. Yani hepimiz için aynı şey yani. Öyle bakın. Her gün ömür binamızdan bir taş bir tuğla düşüyor. O kabir bu dar-ı faniden firak-ı ebedi ile ebedül abat yolunda kurulmuş, açılmış evvelki menzil ve birinci kapıdır. Ve bu bağlandığım ve meftun olduğum şu dar-ı dünyada kat'i bir yakîn ile anladım ki haliktir gider ve fanidir ölür. Halik yani helak olma. Evet.
Kullu şeyin halikün illa vecih.
Ve bil müşahede içindeki mevcudat dahi birbiri arkasından kafile kafile göçüp gider, kaybolur. Hususan benim gibi nefsi emmareyi taşıyanlara şu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar, çektirir. Bir üzüm yedirse 100 tokat vurur.
Ey Rabb-ı Rahim'im ve ey Halik-i Kerim'im, kullu atin karib sırrıyla. Evet. Ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda, yani her gelecek yakındır yani. Yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, ruhumun lisanı kaliyle bağırarak derim. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar.
Amin.
Evet, bizleri günahlarımızın hacaletinden kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cismimin üzerine durdum. Başımı dergâh-ı rahmetine kaldırıp bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle.
Amin ya.
İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Teşyiciler yani uğurlayıcılar beni bırakıp gittiler. Senin affu rahmetini intizar ediyorum. Ve bil müşahede gördüm ki senden başka melce ve mence yok, sığınak yok, dayanak yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip diyorum. El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan. Beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Ey Halık-ı Kerim'im ve ey Rabb-ı Rahim'im, senin Said ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin, hem asi, işte biz kullar, yani Cenab-ı Hakk'ın kullarıyız hepimiz.
İnsan.
Hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem müsi, hem musin, musin yani yaşlı, hem şaki, hem seyyidinden kaçmış bir köle olduğu halde 40 sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor.
Senin rahmetine iltica ediyor. Hadsiz günah ve hatiyatlarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemal-i rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Ya. Çünkü Erhamur Rahiminsin. Evet. Çünkü Erhamur Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen, senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Başka hangi kapı var? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. La ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Ahirul kelam fid dünya ve evvelul kelam fil ahire. Ve fil kabr. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbim bu kelimeyle çene kapamamızı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin.
Rızası istikametinde ömür sürmeyi nasip ve müyesser eylesin. Başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün Peygamberan İzam ve peygamberlerin ruhları için, Ehl-i Beyti Mustafa'nın ruhu için, Hulefai Raşidin, Ashab-ı Bedir, Ashab-ı Uhud, Ashab-ı Beyat-ı Rıdvan ve bütün sahabe-i kiramın, hasreten bizim sahabemiz Ebu Eyyub el-Ensari'nin ruhu için, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, ulema, nukaba, nüceba ruhları için, Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin ruhu şerifleri için, ahirete irtihal etmiş olan bir cümle nur talebeleri hasreten Tahir abi, Zübeyir abi, Ceylan abi, Bayram abi, babam, Hulusi abimiz, Mehmet Feyzi Efendi, Ahmet Feyzi abi, Abdullah abi, Sait Özdemir vesaire bütün abilerimizin ruhları için, bu mecliste mevcut olan kardeşlerimizin bir cümle geçmişlerinin ruhu için, bütün mümin ve müminat, Müslim ve Müslümatın ruhu için, hayırlar fethi, şerler defi için, senin rızayı barin için, El Fatiha ma'as salavat.
Sungur abi. Amin. Allahümme salli.
Allahümme salli ala.